Bak Gönül, sana diyorum. Özledim diye mesaj atmışsın bana. Ya ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ya Bülent, ben mesaj atmadım.
Atmadın öyle mi? Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Telefonum yok üzerimde. Arabada kaldı kesin.
Seni çok özledim diye mesaj çekmiş Gönül.
Ha Feraye abla. Demet Hanım'la konuştum da şimdi. Davete kaç kişi gelecek onu soruyor.
Anlamadım.
Yani şimdi eğer 50 kişi gelecekse 10 tane garson yetermiş. Ama 50 kişiyle 150 kişi arasında olursa garson sayısını arttırmak gerekiyor.
Ay yeter Yıldız, yeter, yeter!
Tamam abla, kusura bakma.
Ay Yıldız, özür dilerim. Çok özür dilerim.
Tamam. Sen iyi misin?
Değilim. Hiç iyi değilim ama iyi olacağım.
Abla.
Sen listeye bak. Demet Hanım'ı ara, kaç kişi gelecekse onu söyle. Benim biraz işim var, tamam mı?
Ben bu kadar saçma bir gün görmedim. Bir günde düğün mü hazırlanır ya?
Al benden de o kadar.
Demek özledim Bülent'i. Demek gizli gizli buluşuyorsunuz. Bana bunun hesabını vereceksin. Vereceksiniz.
Eyvah, telefon yok. Bu ne demek oluyor şimdi ya? Seni çok özledim.
Baba. Benim bir çıktı almam gerekiyor da hemen alabilir miyim?
Allah kahretsin. Telefonu evde unuttum. Of.
Belki senden bir adım falan bekliyor.
Ya <laughs> Nimet ne diyorsun? Olur mu öyle şey?
Yaz bir şeyler. İhtiyacım var de, gel de, özledim de.
Of Nimet ya. Neden öyle mesaj atıyorsun?
Telefonumu evde unutmuşum, arabada yok.
Ben kontrol ettim. Evet, böyle bir mesaj gitmiş sana. Ama yemin ederim ben göndermedim.
Kim gönderdi peki Gönül, kim?
Bugün Nimet gelmişti. Yaz deyip duruyordu. O atmış mesajı.
Of, ya Gönül, sen arkadaşlarınla benimle ilgili neler konuşuyorsun ya? Ha? Böyle bir şey yazmaya nasıl cesaret ediyor senin arkadaşın? Söylesene bana.
Bana yardım ediyorsun ya. Sanırım şey sandı.
Ya sana ilgim olduğunu mu sandı, öyle mi? Gerçekten, gerçekten akıl alır gibi değil. Ya benim cep telefonuma özledim diye mesaj geliyor. Ya bunu karım görse, çocuklarım görse ne anlarlar, ne düşünürler ya? Sen benim yuvamı mı yıkmak istiyorsun Gönül?
Gerçekten çok üzgünüm.
Üzgünmüş. İnanamıyorum sana ya Gönül. Gerçekten inanamıyorum sana. İyi misin?
Tansiyonum düştü herhalde.
Tamam, sakinleş. Ben sana bir su getireyim.
Arabası burada. Demek her fırsatta soluğu burada alıyorsun. Özlemek neymiş göstereceğim ben size. Ne yapıyorum ben ya? Ne yapıyorum? Asıl sen ne yapıyorsun Bülent?
İyi misin biraz daha?
İyiyim. Kusura bakma. Nimet adına özür dilerim. Yanlış anlamış.
Neyi yanlış anlamış Gönül, neyi?
İzin ver anlatayım. Bunca zaman bir yığın iş açtım başına. Yeri geldi aileni karşına aldım benim için. Ragıp yüzünden ailem perişan oldu. Ama sen bir gün bile sesini yükseltmedin. Hep sevgiyle yaklaştın bana.
Bak Gönül, ben bütün bunları... Gönül, iyi misin? Gönül, ne oluyor şimdi? Ne yaptın sen? Niye yaptın bunu?
Ben senin de bana karşı çok utanıyorum.
Bir ses mi geldi? Biri mi var orada?
Bir şey mi oldu?
Ya bir ses duydum ona baktım.
Ben her şeyi yanlış anladım sanırım.
Evet Gönül, sen bayağı bir yanlış anlamışsın. Sen sadece benim kızımın annesisin. Hepsi bu kadar.
Çok özür dilerim. Çok utanıyorum. Bunu unutabilir miyiz?
Zaten öyle olmalı. Ben unuttum bile. Çünkü ben karımı çok seviyorum. Feraye'yi çok seviyorum Gönül.